Arkadaşlar merhaba. Kamyonet ruhsatlı Fiorino'lar otomobil oluyor mu? Evet oluyor. Şimdi videomuzu izleyelim. Akabinde detaylı olarak nasıl yapıldığını anlatacağım. Arkadaşlar merhaba. Arabamızı kamyonet ruhsatından otomobil ruhsatına çevireceğiz. Aranan ilk kriter arabanın orijinalden camlı olması ve arka bagaj kapağının tek parçada açılması. Aranan ikinci kriter şase numarası ve üçüncü kriter ise şurada gördüğünüz aracın üretilirken basılan arabanın tip onay numarasını, seri numarasını, üretildiği yeri gösteren belge. Şimdi bunlar bizim aracımız için uygun. Devamını yapılan işlemleri sırayla göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ben otomobil çevirim işlemi için Özçağrı Mühendislik İzmit'i tercih ettim. Burada araca çeşitli işlemler yapılıyor. Arka emniyet kemerleri, koltuklara kafalıklar ve o işlemler yapılıyor. Bu içerideki araçlar da Zonguldak Ereğli'den gelmişler. Yapılan işlemleri an ve an göstermeye devam edeceğim. Koltuğumuzu söküyorlar. Koltuğa işlem yapılacak. Evet arkadaşlar, üçüncü kemerimiz, kafalığımızın da montajı yapıldı. Arabamız artık arkası 3 kişilik oldu. Evet, aracımızın buradaki tüm işleri tamamlandı. Şimdi muayene sırası aldık. Projemiz TSE'den onaylandı. Buraya 3. kafalık takıldı. Işık vuruyor pardon. Şöyle baktığınız zaman daha net belli. 3. kafalık haricinde 3. emniyet kemeri takıldı. Bunların hepsi profesyonel şekilde yapılıyor. Aynı zamanda burası TSE tarafından canlı olarak kamera sistemiyle izleniyor. Kamera sistemi buradan bağlı. Bu yapılan arabanın işlemi anlık sisteme kaydediliyor. Muayene sonrasında sistem onaylanmış oluyor.